Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu başladığım ip oyasının yapım aşamasını anlatmak istiyorum. Şöyle alt tabanıyla başlayalım. Aralarına 6 tane zürafa boşluğu bırakıyorum ben. 7.'den yapmaya başlıyoruz. Böyle ipimi tutturdum. Sonra buraya mini minnacık bir pırpır yapıyorum. Sonra 5 tane zürafa yapacağım. 5 tane zürafa yaptık. Buradan en baştaki zürafaya düğümümü atıp burada böyle bir tane ip oldu. Sonra en uca yine mini minnacık bir pırpır yapıyorum. Ve buradan yine sonuna kadar zürafaların üzerine yaparak ilerliyorum. Yine sona geldim. Buradan en başa ip olarak getiriyorum. Yine buraya küçücük bir pırpır yapıyorum. Buradan yine en başa ip olarak geri dönüyorum. Buraya yine küçük bir pırpır yaptım. Buradan iki tane Zürafa yapıyorum. Tekrar buradan en baştaki zürafaya ipimi bağlayıp bir tane daha minicik pırpır yapıp bunun son katını olacak şekilde buraya bir tane daha yapıp bunun da en üstüne yine bir tane daha minicik küçücük bir pırpır yapıyoruz ve böyle bir dağ oldu burada. Tabanımız bu şekilde. Sonuna kadar böyle yapıyorum. Sonra ipimizi takalım. Renkli kısmına geldik. Bu yaptığımız dağın şuradaki birincisini atlayıp ikincisinden en üstten ikinciden ipimi tutturuyorum. Sonra onun alt tarafındaki boşluğa yine ipimi düğüm atıyorum ve burada böyle bir köprü oluşturuyorum. Sonra geri dönüp bu köprüyü iki katlı yapıyorum. Ve bunun üzerine 8 tane pırpır yapıyorum. 6, 7, bu da sonuncu pırpırımız. Bunu da yaptık. Burada böyle bir minik çiçek oluştu. Sonra en üst kata geliyorum. Tekrar ipimi takayım.
En altından şuradaki en baştaki dağdaki pırpırımıza ipi birleştirdim. Buradan buraya birleştirdim. Sonra bunun üstüne bir tane düğüm atıyorum. Ve şöyle iki katlı oluyor. Sonra buradan bunun en üstüne de bir tane pırpır yaptım. Sonra diğer pırpıra düğümümü atıyorum. Bunun üzerine yine bir tane kat yapıyorum. Ve son olarak da bir tane minik pırpır yapıyorum. Bu şekilde bütün bu yaptığımız minicik pırpırların üzerinden böylece ileriye kadar devam ediyoruz. Bir alta bağlıyoruz ipimizi, bir üstüne çıkıyoruz. Bağladığımız ipin. Şuradaki şu alttaki pırpırların bir de bunların boylarını çok fazla uzun yapmayın. Çok uzun olduğunda bu model zaten gösterişli ve büyük bir model. Çok da uzun yaptığınızda çok daha büyük oluyor. Yani tabii seviyorsanız yapabilirsiniz ama çok şık gözükmüyor, onu söyleyeyim. Kısa yapınca daha kibar, daha böyle güzel gösterişli oluyor. O yüzden boylarını olabildiğince kısa tutmaya dikkat edin. Sonra bu en üsttekini de bu şekilde yaptım. Sonra geldik bu çiçeğin, koyduğumuz çiçeğin birinci yaprağından yine ipi bağlıyorum. Buradan bunun üzerine, sonra diğer pırpırın üzerine Buraya da bağladık. Yine üstüne bir tane küçücük pırpır yaptım. Sonra geldim alttakine, bütün yaprakların üzerine bu şekilde diğer tarafa yaptığımız gibi yaparak en altına kadar ilerleyeceğiz. Çok keyifli ilerliyor aslında. Birazcık yapması ağır ama keyifli ilerliyor. Yani zevkle yapacaksınız. Sonra diğer pırpıra, bütün pırpırları bu şekilde yaparak aşağıya kadar ilerliyorum. Sonra buraya geldik. Son iki tane kaldı. Yine bunu da yaptık. Yukarıya çıktım. Üstüne bir tane daha yaptım. Sonra aşağıya geldim. Sonra bunun burasına da yaptım. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Ve çiçek kısmı bu şekilde tamamlamış oluyor. Sonra gelip buradan iki tane boşluk zürafa bırakıp üçüncü zürafamıza ipimizi düğüm atıyoruz. Sonra buraya iki tane daha zürafa yapıp az önce gösterdiğim gibi dağın buradaki minik pırpırından bağlayarak yine yukarıya doğru devam edip daha sonra çiçeğinden yapıp bu şekilde minnoş bir model ortaya çıkıyor. Sormak istedikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okuyor olacağım. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.